Niğde'nin yerel lezzetlerinin tadına bakmak için e, bu işi en iyi yapan, en iyi bilenlerin yanına geldik. Şinasi ve Mevlüt Şef'le birlikteyiz. Neredeyiz? Önce siz söyleyin isterseniz.
Biz bugün Niğde Üniversitesi'nin aşçılık programı e, uygulama mutfağındayız.
Çok güzel. Yani yerel lezzetleri e, tadına bakmak için en doğru yerdeyiz diyebiliriz herhalde.
Aynen öyle. Hem bilinmeyen lezzetleri ortaya çıkartıyoruz hem de bilinenleri e, aynı şekilde tarifini yapıyoruz.
Peki biraz öncelikle kısaca okuldan da bahsedelim. E, burada neler yapıyorsunuz?
Niğde'mizin güzel, lezzetli yemeklerini burada e, ön plana çıkartıyoruz. Aynı zamanda aşçılık içi, ya Türkiye ve dünya mutfağına buradan nitelikli aşçılar yetiştiriyoruz.
E, şimdi Mevlüt Şef'e geçelim ve başlayalım yemekleri tanıtmaya. Önümüzde muhteşem bir sofra duruyor. Burada pek çok yerel lezzet var. Burası tamamen Niğde'ye özgü, özgün yemeklerin olduğu şey.
Evet. Niğde'nin özgün yemekleri.
Ben ilk gözüme takılan Niğde tavayla başlayayım. En meşhuru da o galiba zaten.
Evet. E, kuzu eti, kuyruk yağı, e, biber ve domates sarımsakla yapabil- yapılabilen, fırınlanan ve çok lezzetli bir yemek. Tava yemeği aslında.
Etler biraz daha küçük küçük burada.
Küçük kuşbaşı şeklinde doğranmış etler, kuyruk yağı, e, kuşbaşı doğranmış yine domates ve biber, sarımsak var.
Evet.
Başka hiçbir şey yok. Tuz ve biraz e, pul biber var acı olması için. Burada da yine e, tescillenmiş bir ürünümüz var. Borsu tabii e, tescillenmiş bir ürün.
Tescilli ürün.
Niğde borsu örmesi.
Evet.
Bu da yine e, kasap ve fırın e, kombiniyle birlikte hazırlanan bir yemek aslında. Burada da kuzunun e, pirzola kısmı e, açılıyor ince bir şekilde. Altına Niğde'de yine yetişen bir bor biberi var.
Hmm.
Büyük yeşil bir biber. Onlar dö- döşeniyor. Sonra etlerimiz e, diziliyor. Onun üzerine kuyruk yağı ve tuz serpilip fırına pişiriliyor.
Ee, hemen burada benim e, Osmanlı mutfağına da, saray mutfağına da girdiğini bildiğim bir yemek var.
Evet.
Ayvalı.
Ayva boranası bu da.
Ayva buranası.
Evet.
Onu da Şinasi Şef anlatsın.
E, ben bahsedeyim ondan da. Ayva boranası da isminden de anlaşılabileceği gibi ayva kuzu etiyle yapılıyor ve içerisinde nohut barındırıyor. Bu, e, ve aynı zamanda içerisinde pekmez var. Yani tuzlunun ve e, tatlının bir araya geldiği harika bir lezzet.
Peki şimdi yemeğe çorbayla başlanır ama biz çorbayı biraz burada sona bıraktık. E, Niğde'ye özgü bir tarhana.
Evet, Niğde özgü bir tarhana. Normalde Türkiye'de genel olarak kırmızı tarhana yapılır. E, toz haline getirilir. Hamur ve salça ekşitilerek yapılır. Domatesli tarhana. Ama Niğde'de beyaz olarak yapılıyor ve özelliği yoğurt ve e, açlık buğdaydan yapılması.
Ve e, tatlı.
Evet.
Tatlıya geldiğimizde de helva.
Helva. Halveter. Niğde'nin yine e, önemli tatlarından bir tanesi.
Un ve pekmezle yapılıyor. Üzerine cevizle süslenebiliyor. Un e, tereyağıyla beraber kavruluyor. İçerisine pekmez ilave ediliyor. Daha sonra e, üzerine cevizle süsleniyor demlendirildikten sonra.
Biz aynı zamanda şunu da yapıyoruz. Ee, Üniversite ve belediyemizin işbirliğiyle, Niğde Belediye'mizin işbirliğiyle, rektör hocamın ve belediye başkanımızın oldukça büyük desteğiyle Niğde yöresel lezzetlerinin, tariflerinin yer alacağı bir de yemek kitabı hazırlıyoruz. Aslında bu yemekler bunun bir başlangıcı. Daha Niğde'mizin çok daha fazla çeşitli yemekleri bulunmaktadır.
Çok teşekkür ediyoruz. Niğde ile ilgili bu yerel lezzetlerin artık sırada tadına bakmak kaldı.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, o işin en zor kısmı, onu da sizler için yapacağız tabii.